يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Edersül evvelun min suretil Haşr. Nesefî tefsirinin Haşr suresinin birinci dersini ve birinci ayetinden itibaren okuyoruz. Suretul Haşri. Bu surenin ismi nedir? Suretul Haşr. Hani ikinci ayetinde min diyarihim li evvelil haşri. Bu isim oradan almış. Bu surenin bir ismi daha var. Suretu Beni Nadir. Beni Nadir suresi, çünkü onların sürgününden ne ediyor? Bahs ediyor. Bu sure ittifaken medenidir. Medine döneminde ne olmuş? Nazil olmuş. Medeni ne demek?
Medine'de indirilen
Yok. Medine'de indirilen dersen savaşlarda inenlerin ismi nedir?
nazil olan.
Medine döneminde inen.
Medine.
İster Medine'de insin, ister başka yerde, ister Mekke'de insin.
Be.
Diyelim Medine döneminde Allah'ın Resulü Mekke'ye gitti, orada bir sure nazil oldu. Bir ayet nazil oldu. Bu da medeni kabul edilir. Ayetleri kaçtır?
24.
24 ayetten oluşuyor. Bu da ittifakidir. Bu da nedir? İttifakidir. 445 kelimeden oluşuyor. 1913 harften oluşuyor. İklil öyle diyor.
Sen 100
Yok, 1913.
185 değil mi?
Öyle demiyor mu? Yani elfun ve tis'umiyetin ve selasete aşere harfen demiyor.
Evet öyle diyorsun.
He. 1913 harften oluşuyor. Bu ayet bir önceki ayetle münasebeti nedir? Önceki ayet Yahudi münafıklardan ne ediyor? Bahsediyor. Birbirlerinin velileri olduklarını, birbirlerini veli kıldıklarından ne ediyor? Bahsediyor. Bu ayet neden bahsediyor? Bu da Yahudilerin, Beni Nadir, Beni Kureyze Yahudilerin başına gelen olaylardan bahsediyor. Münafıkların onlara tevelli etmeleri, onlara muvalat yapmaları, gizli anlaşmaları onlara bir fayda vermediğinden bahsediyor.
Bakın bir önceki sure münafık Yahudilerden bahsediyor. Birbirlerine tevelli, birbirlerine yardım etmeleri, anlaşmalarından bahsediyor. Bu surede Yahudilerden bahsediyor. Münafıkların tevellisi onlara fayda vermediğinden bahsediyor. İki surenin arasındaki münasebet budur. Bu surenin başı ile bir önceki surenin sonu arasındaki münasebet nedir? Münasebet budur. Bir önceki surenin sonunda ve keteballahu le aglibenne enne ve rusuli. Allahu Zülcelal yazmış, farz kılmış, gerekli kılmış. Allah ve Resulleri daima ne? Galip gelecekler. Bu bir önceki surenin sonunda bu geçti. Bu surenin başında ne geçiyor? فَاَتَاهُمُ اللّٰهُ مِنْ حَيْسُ لَمْ يَحْتَسِبُوا. Hiç ummadıkları yerden onlara ne geliyor? Yardım geliyor. Bak münasebet bu şekil var. Hiç ummadıkları yerden yardım değil de musibet, afatlar geldi. Kalplerine korku saldı. Hulasa bu ay. Bir önceki ayetin sonunda Allah ve Resulların galebetinden bahsediyor. Bu ayetin başında da Allah'ın Resulü'nün kafirlere, Beni Kureyze, Beni Nedir'e galip geldiğinden bahsediyor. Bu yönüyle de bir önceki sure, bu surenin bir önceki surenin sonu bu surenin başı arasında münasebet olduğunu söylüyor. Şimdi Nesefi'ye bakın. Sebbaha lillahi ma fis semavati ve ma fil ardi ve huvel azizul hakim. Zaten kainat aşağıda olana ard denilir. Yukarıda olana, ardın fevkinde olan. Dört taraf ardın fevkinde olana da sema deniliyor. Semavat arda ne mahlukat varsa Allah'a ne ediyorlar? Allah'a tesbih ediyorlar. Semavat ard dahi Allah'a tesbih ediyor. Semavat arda olan mahlukatlar Allah'a tesbih ediyorlar. Ve huvel azizul hakim. Allahu Zülcelal azizdir, güçlüdür, la yugalabu. Kendisine galebet hiçbir surette edilmez. Hakimdir, hikmet sahibidir. Abes olarak hiçbir şeyi yaratmamış, yaratmaz. Yarattığı, yaptığı her şey hikmetle nedir? Doludur. Ha fark etsek, ha etmesek.
Şimdi bu ayetin nüzul sebebi nedir? Ruviye enne hazihi surete. Bu ayet diyorum. Ayet değil, sure. Bu surenin nüzul sebebi. Ruviye enne hazihi surete. Bu sure nezelet bi esriha, yani bi cemi'iha, bi ecma'iha. Bu sure tamamıyla nazil olmuş fi Beni Nadir. Nadir emir gibi. Beni Nadir kabilesiyle ilgili ne olmuş? Nazil olmuş. Beni Nadir Medine'de yaşıyorlardı. Beni Nadir'in sürgünü Medine döneminde olmuş. Bu ayette hep Beni Nadir'le ilgili nazil olduğundan dolayı ayette medeni oldu gitti. Niye onlar hakkında nazil olmuş? Ve zalike enne nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın nebisi hine kadimel medinete. Medine'ye geldiği vakit, Medine'ye hicret ettiği vakit Salah'a sulh yaptı. Benu Nadir kabilesi sulh yaptılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın Resulü ile Muhammed aleyhissalatu vesselam'la sulh yaptılar. Ne üzerine anlaşma yaptılar? Ala ella yekunu aleyhi ve la lehu. Ala ella yekunu aleyhi ve la lehu. Ne aleyhi ne lehu da olmayacaklar. Ne aleyhi ne lehu. Yani ne demek? Senin aleyhine olmayız, seninle birileri savaşırsa biz onlarla beraber olmayız. Ve la lehu, sen birilerle savaşırsan biz sana yardımcı olmayız. Yani ne senin lehine ne aleyhineyiz. Pek lehine olmamak buna sulh değil. Ben Süleyman'la anlaşıyorum, bana yardım etmesin. Buna sulh denilmez. Sulh, insanın menfaati olan bir şey üzerine yapılırsa buna sulh denilir. Buradaki biri bana saldırırsa bana yardım etmeyeceksin. Öyle anlaşıyoruz. Buna sulh denilmez. Buradaki salaha hani ne geçti? Salaha benu nadir bu ala ella yekunu aleyhi. Buna göredir. Birinci şıkka göre. Yani asıl sulh bu cihetledir. Efendimiz onlarla ne etti? Anlaştı. Ku nedir? Düşmanlarıma yardım etmeyeceksin. Aleyhimde onlarla beraber olmayacaksın. Sulh buydu. Oldu. Tabi bunun üzerine sulh yapılınca bununla beraber bir şey daha vardı. Yardım da etmeyecekler. Bu aslında sulh değil. Sulh kelimesi birinci şıkka göre.
Felemma zahere, ne zaman ki galip geldi kim? Allah'ın Resulü yevme Bedrin, Bedir gününde Mekke müşriklere galip geldi. 77 müşrik öldürüldü. Kalu dediler, huve nebiyyüllezî na'tuhu fit Tevrat. Tevrat'ta, yani bizim Tevrat, bizim Peygamberimiz Hazreti Musa'ya gelen Tevrat'a naati geçen nebi budur. Galiptir, herkesi yener diye budur. Felemma huzimel muslimune yevme Uhud. Bu sefer Uhud gününde Müslümanlar yenilince, Müslümanlar ne? Yenilince, irtabu, bu sefer şüpheye kapıldılar. Ve nekesu, anlaşmayı bozdular. Hani la aleyhi ve la lehu olmayacaklar diye bunu bozdular. Feharece Ka'b ibnül Eşref. Ka'b ibnül Eşref Beni Kureyze'lerdendir. Beni Kureyze'nin seyidlerinden biridir. Annesi de Benu Nadir'dendir. Bu Ka'b ibnül Eşref fi erba'ine rakiben 40 suvariyle çıktı. İla Mekke, Mekke'ye çıktı. 40 kişi yanına aldı. Yahudilerden, Benu Kureyze'den Mekke'ye gitti. Ve halefe Ebu Süfyan indel Ka'beti. Ve halefe anlaşma yaptı. Ebu Süfyan kimle yaptı?
Halefe Ka'b İbn Eşref.
Ve halefe anlaşma yaptı. Ka'b yandakilerle beraber Ebu Süfyan'ın, o da Mekkelilerin eşraflarındandı. Anlaşma yaptılar indel Ka'beti, Kabe'nin yanında. Oldu. Feemere sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed ibn Meslemetel Ensariye. Allah'ın Resulü Muhammed bin Mesleme Ensariye emretti. Tabi anlaşma yaptıktan sonra, Medine'ye geldikten sonra, Allah'ın Resulü bu anlaşmadan haberi olduktan sonra Muhammed bin Meslemel Ensariye emretti. Fekatele Ka'ben. Ka'b'i ne etti? Öldürdü. Gîleten, yani gafilane olarak tuzağa düşürerek onu ne etti? Öldürdü. Onun süt kardeşiydi. Yani Muhammed bin Mesleme ile Ka'bul Eşref neydiler? Süt kardeşidiler.
Gider, kalası vardı. Gizliden bir derviş tipine giriyor, bir bekçi sıfatına bürünüyor. O şekil içeriye gidiyor. Orada kendini saklıyor. Birkaç kişi de ayarlıyor. Gece kapıyı açıyor. İçeriye girerler, öldürürler, çıkar giderler. Sümme herece sallallahu aleyhi ve sellem ma'al ceyşi ileyhim. Sonra mesele uzun burada ona girmiyor. En son Allah'ın Resulü sahabeleri aldı. Benu Nedir üzerine gitti. Fehaserehum, onları çembere aldı. Kal'anın içinde. İhda ve işrine leyleten. 21 gün onları çembere aldı. Teslim olmadılar. Bir ara teslim olmaya karar verdiler. Münafıklar hile yaptılar onlar. Dediler siz teslim olmayın. Sizinle savaşırsalar biz de arkadan vururuz gibisine. Neticede teslim olmadılar. Ve emere bi kat'in nahilihim. Allah'ın Resulü dedi hurmalarını kesin. Yani meselenin ciddi olduğunu bilsinler, teslim olsunlar. Ağaçlar kesilmeye başlayınca felemma qazzafallahu er-ru'be fi kulubihim. Yüce Allah ru'bu, korkuyu onların kalplerine atınca talabu sulhe, sulhü talep ettiler. Allah'ın Resulü ile anlaşmaya ne ettiler? Eğildiler, kabul ettiler. Feeba aleyhim. Allah'ın Resulü sulhü kabul etmedi. İlla bu şartla. İlla celâe. Sulh yok. Sürgüne gideceksiniz. Ya öldürüleceksiniz ya sürgüne gideceksiniz. Başka bir alternatifiniz yok. Anlaşmayı bozdunuz, hıyanet yaptınız. O cela da yani sulh alel cela ala en yahmile kullu selaseti ebyatin, hamil edecek kullu selaseti ebyatin. Her üç beyt, her üç ev taşıyacak ala ba'irin, bir ba'ir üzerine maşa'u dilediği. Yani ne demek? Her üç ev bir deve yükü eşyasını götürecek. Bak bir ev bir deve değil. Üç ev birleşecekler. Kıymetli eşyalarınızı, yük olabilecek eşyanızı neyden götürün. Üç eve bir bair.
Ala en yahmile kullu selaseti ebiyatin ala ba'irin ma şa'u min meta'ihim. Fecelev ile Şam. Onlar da çıktılar. Nereye gittiler? Şam'a gittiler. Şam'dan bedel de ila Eriha. Eriha'ya gittiler. Ve ezri'atin. Hani Süti'de geçiyor ya. Tenevvertuha min ezri'atin ve ehluha biyesribe edna dariha nazarun alim. Eriha ve Ezri'ata ne ettiler? Eriha ve Ezri'ata gittiler. Onlar kendi canlarını kurtardılar ama bağ, bahçe, mal, mülk Medine'de kaldı. Beni Kureyze kaldılar orada. Beni Kureyze de hep hile, gizliden müşriklerle, münafıklarla anlaşma içindeydiler. En son Hendek Savaşı olunca bunlar da müşriklere yana tavır koydular. Hile yaptılar. 40 gün Allah'ın Resulü sahabeleriyle beraber Hendek'te beklemişler. Medine'nin kenarı ama hiç evlerine gelmemişler. En son Allah onların kalbine bir korku sarıyor. Gecelen Ebu Süfyan bağırıyor, sesleniyor. Herkes canını kurtarsın. Rüzgar geliyor, tipi oluyor. Hulasa çıkıp yola gidiyorlar. Allah'ın Resulü sahabelerle eve geliyor. Öğlen namazından sonra evinde uzanıyor. Cebrail iniyor. Ya Muhammed, Allah'ın Resulü, Allah Zülcelal diyor, ikindi namazı Medine'de kılınmasın, yani mescidde kılınmasın, Beni Kureyze'de kılınsın. Yani ne demek? Beni Kureyze'nin üzerine getir. Allah'ın Resulü diyor sahabelere seslenin. Sahabeler yeni kim evine gitmiş, kimisi uyumaya çalışıyor, kimse üzerindeki elbiseni çıkartıyor, kimisi banyo yapıyor. O seslenmeyle herkes silahını alıyor, Beni Kureyze'ye gidiyorlar. Onları çembere alıyorlar. Uzun süre onlar da çemberde kalıyorlar. Neticede onların ölümüyle ferman verildi. Erkekleri öldürüldü. En son o kadınları, çocukları esir edildi. Mal mülkleri de ne yapıldı? Ganimet edildi. Medine bu şekil bu iki hain Yahudi kabilelerinden kurtuldu. Beni nedir? Beni Kureyze. Beni nedir? Beni Kureyze aslında Yahudilerden, Şam'dan, Beni Nadir Şam bölgesinden, Beni Kureyze Hayber'den bunlar Medine'ye Yahudilerden kaçmışlar. Yahudiler bunlara zulmediyorlardı. Bunlar Medine'ye sığındılar, kitaplarında biliyorlar. Son zamanın Resulü Medine'ye geliyor. Medine'ye sığındılar. Allah'ın Resulü gelir. Onunla beraber oluruz. Yahudilerden intikamımızı alırız düşüncesiyle. Ama Allah'ın Resulü gelince bu sefer onlar Allah'ın Resulüne düşman oldular. Ve Beni Kureyze öldürüldü. Beni Nadir tekrar Eriha bölgesine. Eriha bölgesi şu an Filistin'dedir. İsrail'dedir. O Ezriat da Şam'a yakın bir yerdedir. Bugünkü dersimiz bu bir ayetle yeterli olsun. Yarın ikinci ayetten itibaren devam ediyoruz. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Kolaysa.
يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.